İlerliyor. Deniyor. Gol geldi. Vurucu darbe geldi. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Görsel şölen olmasa da olur.
Mbappe, Cristiano kaleyi deniyor. Gol geldi. Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor. Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç Ronaldo. Ve şut. Tekrar denedi. Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama.